Değerli başkanın bir açıklaması var.
Kimin?
Sayın Dursun Özbek'in. O açıklamayı ekrana bir getirelim, görüntüyü getirelim. Tolstoy'dan
Oo, Rus, büyük Rus yazar.
dedi ki, hayat bizi resmen dört işlemle sınar, gerçeklerle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der.
O ne be?
Bir daha söyleyelim. Hayat bizi resmen dört işlemle sınar. Gerçeklerle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der. Hocam sen ne diyorsun?
Ya yemişim Tolstoy'u.
Hocam kimi sever?
Benim için dünyanın bir numaralı şair, hikaye yazarı, düşünür, edebiyat adamı Goethe'dir.
Edebiyat adamı.
Kim?
Oo, Goethe.
Goethe.
Göte mi?
Goethe.
Wolfgang Goethe.
Ha Göte. Ha Alman, Alman.
Lise yıllarında
Johann Wolfgang Goethe.
Alman.
ve lise yıllarında biz Goethe ile büyüdük.
Hocam anlat. Evet hocam.
Hocalarımız Goethe aşağı yukarı, aşağı Goethe yukarı bize onu belletirlerdi. Frankfurtludur. Wolfgang Goethe.
Hocam İstanbul Erkek'te habire Goethe okurdunuz, doğru mu?
Çünkü İstanbul Erkek Alman ekolü, Alman hocalar ve Goethe.
Alman ekolü hocam. Alman Nagihan da mezun.
Şimdi aslında Dursun Özbek manasız.
Peki bu niye gülüyor hocam? Sinan Engin niye gülüyor sen Goethe'yi seviyorum deyince? Göster Sinan Engin'i.
Bizim Mete'yle Mete Kalkavan'la Göte okur mu
Şimdi ben
Mete de
Göte'yi?
sevgili Dursun Özbek'e tavsiyem aslında bu Tolstoy'un, tamam doğru da bunu niye söyledi?
Goethe hayranı.
Aslında benim sevgili Dursun Özbek'e Goethe'nin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim mısralarını Almanca okuyup sonra da
Ya hocam.
Klasik Serkan.
dökümünü yapıyor.
Hocam Goethe'nin bir şiirini Almanca aslından okumanı ben de istiyorum hocam.
Ayıptır ya. Ya.
Hangi müziği vermeyi düşünüyorsunuz?
Ver, ver.
Wolfgang Goethe'nin,
Chopin'den bir nocturne verin, nocturne.
Abi bilmiyorum, orada mıyım?
Nocturne verin, gece müziği.
hazır olsun arkadaşlar.
Goethe'yi çok bunu okuduğunuz için siz Gültepe'de.
Benim de bak biz Gültepe'de devamlı Franz Kafka ile büyüdük.
Vay Kafka!
Franz Kafka'yı çok severim.
Abartıyorum.
Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum.
Çünkü Allah. Bravo.
Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Değil mi? Ben de bunu değiştirdim. Gültepe usulü. Söyleyeyim mi?
Ama Gültepe ile Goethe de uygun.
Ahır çıkmış hayvanları aramaya. Yo, dikkat edin.
Goethe o kadar yakın. Evet, en son söylediği laf bu.
Dikkat edin, en sonunda
Ama hocam,
Bana gelmeyin.
Böyle bir laf yok hocam, yazık.
hayır. Bundan hocam bundan bir dakika
Koskoca Goethe'yi getirdiniz, Mete Mete koyarlar gibi
Şimdi bir
dur.
de yaptınız. Öyle bu ne ya?
dakika.
Bundan bir dakika dur. Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Ya arkadaşlar ne yaptınız? Koskoca Alman yazarı geldiler şaklaban yap.
Ne alakası var? Bir önceki lafı da o işte.
Bu olabilir ama
Ölmeden önceki.
Allah
ölmeden.
Evet.
Allah.
Ne tarafa dönersen dön popon
Rasim var mı böyle laflar ya?
Yok yalan ya.
arkandadır.
Bak.
Abi öyle demesen Apocuğum bak bunun... Hayır.
Dünya insanlık tarihine bıraktığı en önemli laftır bu.
Hocam.
Dikkat edin, en sonunda bana gelmeyin.
Bir dakika sen.
Niye ona
Ya hocam yapma.
Bundan evvel...
gidecekmişiz? Sebebi ne yani?
Adam
Niye ona?
Bul bakayım Onur.
böyle düşünüyor, düşünür bu.
Ben böyle bir uydurma görmedim ya.
Onur benim buldu mu? Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır. En önemli laf o arkadaşlar. Bırakın sen. En sonunda bana gelmeyin hikaye.
Maria Götze'yi biliyorum da bu Göte'yi neler söylemiş?
Ertem.
Ertem sen Goethe ile büyümedin mi?
diyor mesela.
Sen bir kere tarih okudun. Edebiyata meraklısın.
Göte'yi bol bol içine hissetmedin mi?
Rasim bak ben başka bir şey söylüyorum.
Abi ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum, yeter abi Göte falan.
Hayır.
Büyük oyuncu, büyük düşünür, Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Göte mi?
Göte ne ya?
Bazen gezegenimiz acaba evrenin tımarhanesi mi diye düşünmeden edemiyorum. Mesela Dursun Başkan bunu
Bazen de beyaz futbol.
Ertem bir akrabaların falan mı var senin bu Göte'yle falan?
söyleyebilirdi diyorsun. Tabii.
Bir şeyin falan mı var?
Göte ile akrabalığım var. Benim yedi kuşak öteler.
Bir şey mi var ya?
Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte,
Abi tövbe ya. Abi ayıptır hakikaten. Arkadaş. Serkan. Koysana kardeşim şu Atiba'nın.
Ahmet Göte'yi ekrana getiriyoruz.
Ertem Göte, Ertem Göte.
Abi koysana.
Ahmet Hoca'yı ver.
Abicim koysana şunu ya.
Ahmet Hoca.
Aa!
Tam ekran ver.
Bu Schiller'in fotoğrafı.
Tam ekran ver.
Hocam bu sen.
Tam ekran ver.
Bu Schiller'in fotoğrafı, Schiller'in.
Abicim.
Hocam bu sen misin hocam? Hocam bu sen misin?
Evet Göte.
Ahmet Göte Çakar.
Abicim.
Ahmet Göte Çakar.
Abi bakın arkadaşlar kullandığınız kelimeler çok sakat kelimeler.
Ahmet Göte Çakar.
Yapmayın, uzatmayın ya. Ya vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Çakar.
Ya hocam sen de yani müsaade ediyorsun ya.
Ahmet Göte Çakar.
Şu rezilliğe ya.
Ne diyorsun?
Bu ne ya?
Çakar.
Ne rezilliği ya? Bir dakika ya. Bakın beyler bugün Türkiye'de
Adamın adı Göte. Sinan abi biz ne yapalım?
Abi olabilir, millet yanlış anlıyor.
hayır kardeşim.
Ahmet Göte
Bugün
Abi bırakın ya.
Çakar.
Türkiye'nin en büyük eksikliği edebiyat programları yok.
Çakar. Ahmet Göte Çakar. Peki bence Ahmet Göte Çakar deyince sen niye rahatsız oluyorsun?
Wolfgang,
Hayır.
Oğlum keşke tabii keşke
Hocam gurur duymaz mıydın? Hocam şimdi rahmetli baban Goethe'nin hayranı olsa, Ahmet Göte Çakar koysa.
Ay senin göte kadar başına taş düşsün ya abicim ya. Ya ayıptır abi. Ertem şuraya koyun kardeşim, Atiba'nın resmini koyun ya.
Ya bu büyük edebiyat adamı. Hocam böyle. Bir dakika dur artık.
hayatımdaki en büyük eksikliktir. Allah'a hamdolsun. İşte para verdi Allah, şan verdi, şöhret verdi, aile verdi, dostlarım verdi ama bana bir edebi yön vermedi.
Ertem'i gösterin. Ertem'i gösterin.
Keşke ben de Goethe kadar şiir yazsam, hikaye yazabilseydim.
Şiir yazsam.
Çakar.
Keşke ben Goethe'nin torunu olsaydım.
Hocam ya.
Değil mi?
Göte hayranıdır diyeceğim.
Bakın ben demin yanlış yaptım.
Ahmet Göte Çakar.
Ahmet Göte Çakar yanlıştır. Ya bir gülme be.
Abi, abi Göte'de, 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 Göte,
Göte. Bakın niye?
Tam alnı.
Göte.
Göte, Göte'de abi yapmayın ya.
Göte.
Ayıp ya.
Ya anlatacağım. Müsaade edin. Göte soyadıdır.
Evet.
Ad değildir.
Değil.
Ahmet Çakar da Goethe'nin akrabası olmak istemektedir. İsminin aslı şudur.
Kompleksimdir.
Keşke dedem Göte olsaydı.
Ahmet Çakar Göte.
MHK'ya gösteriyorum. Bu kırmızı kartı MHK'ya gösteriyorum.
Sonunda.
Şahane.
Beşiktaş Kulüp Başkanı
Niye?
mahalle arasında soğan satan kamyonetçi gibi eğilip taraftara üçlü çektirmez.
Ya şimdi.
Ben Süleyman Seba'dan hiç üçlü çektirdiğini
Ayıp ya.
Hocam
görmedim.
Ya sana pasta yedirdim.
bir dakika hocam, çocukluğundaki,
Pasta yedirdim tatlı konuş diye. Ya sanki hocam, sanki sana bir şey söyleyeyim.
Kötü bir şey demedim ki ben.
ya bırakın bunları şimdi.
Ya sanki sana bir
Ya Sinan, Sayın Cumhurbaşkanımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, konuşmama izin verilmediğini bir şey
Çocukluğundaki soğancıları hatırla hocam. Hocam.
Ya nasıl böyle konuşacaksan konuşma ya.
soracağım. Bir dakika. Niye konuşmayacağım?
Hocam,
Ayıp ya.
Koskoca
senin
Ya bırak.
Beşiktaş Kulüp Başkanı
çocukluğunda Serence Bey'de soğancılar nasıl satar?
Ay yine sinirlendim ya.
Bir göster. Nasıl?
soğancı kamyoneti vardır.
Ya ne alakası var?
Gelir hocam, kamyonete gel.
Amca gelirken elinde şey vardır, megafon yeni vardır.
Heh, al. Domates, domates gibi.
Domates, biber, patlıcan filan der.
Şey gibi, heh.
Soğan, abla kaç kilo der. Şimdi o herif vardır, kamyon tepesinde bir herif vardır.
Elden yukarıda uzatırlar ha.
Eğilir soğanları doldurur, tartar.
Doldurur.
O yerdeki adama verir, o da ablaya verir. Şimdi Fikret Orman eğilmiş soğan satan adamlar gibi üçlü çektirmesini ben Beşiktaş kulübünün ağırlığına yakıştıramadım.
Soğan! Domates! Derler mi hocam?
Niye? Biz böyle öğrendik. Mesela Süleyman Seba'nın ben soğan sattığını görmedim.
Domates!
Faruk Süren'in üçlü çekti.
Hocam gurur duyma. Domates satmak, soğan satmak fazla gurur duymaktır.
Lafım yok. Bu hakaret değil ki zaten.
En güzel Sinan abiye yazık ya.
Ayıp ya Fikret Orman hocam.
Ayıp ya. Yaptığınız Sinan abiye ayıp bak.
Belki de hocam belki de Fikret
Ya
Geçti bak.
Orman çocukluğunda
kötü bir şey demedim ki ben.
Bak koskoca.
domates!
Bak başım ağrıdı.
Oğlum deli misin ya?
Bağırmış olabilir.
Hocam Beşiktaş'ın başkanı tribünden gelmedir.
Domates!
Aynı zamanda Beşiktaş'ın taraftarıdır.
Evet.
Yeri geldiği zaman da ya Kemal'le ben de soğan satmışım.
Yahya Kemal'le soğan satarlar mıydı abi?
Beyler soğan
Beşiktaş'ın
Yapalım hemen.
satmak, patates satmak ayıp değil.
başkanı
Üçlü
Hocam sen
yeri geldiği zaman
çektirmek de ayıp değil. Beşiktaş kulübünün
Yahya
fark etmez.
başkanının bu şekilde üçlü çektirmesi eleştiriyorum.
Kemal, Yahya.
Kapı hakkım yok mu?
Hocam bir dakika bir dinleteyim.
Var.
Beşiktaş'ın başkanı, Beşiktaş bir halk takımıdır. Yeri geldiği zaman
Aksini söylemedik.
Soğan da satar,
amigo da olur.
Evet.
Yeri geldiği zaman başkan da olur.
domates satar.
Evet.
Yeri geldiği zaman da bu tezahüratları da yapar.
Peki şunu der mi?
Beşiktaş
Sen Süleyman Seba'nın hiç üçlü çektirdiğini
Domates.
bir halk takımıdır.
gördün mü minibüste?
Siz bunu domates olarak nitelendirmeyin.
Domates.
Bu domatesi çok güzel aslan gibi çıkmış, taraftarlarıyla bütünleşmiş.
Haydi domates.
Bunda hiç anormallik yok. Tebrik ediyorum Fikret Orman'ı.
Haydi domates.
Tebrik ediyorum Fikret Orman'ı.
Der mi?
Bak yine bak, bu sefer bardağa mardağa falan var ya bak.
Enteresan. Sakin Sinan, sakin şampiyon.
Göster.
Ne o? Verme oğlum, tahrik etme.
Vay büyük blöf yaptı ha.
Tahrik etme.
Sakın, sakın yapma.
Vallahi atar.
Yapma yapar.
Sinan oğlum.
Sinan tanıyorum yapar.
Aç, bırak.
Yapma. Ya gerginlik olur yani.
Bak şimdi bir dakika bak.
Haydi domates.
Ayıp ediyorsunuz. Beşiktaş'ın başkanına bu şekilde konuştuğunuz
Kim diyor?
Ya olabilir kardeşim.
için sizlere teessüf ediyorum.
Gurur duyuyorum domates satmak, soğan satmak.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Ya Allah aşkına.
Terbiyesizlik, bak terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Ya nesi terbiyesiz?
Bak çok sinirleniyorum.
Ya arkadaşlar.
Hocam nasıl satarlar? Bir daha göster hocam.
Beyler, 20 milyon Beşiktaşlı'ya sesleniyorum.
Hocam bir daha göster. Serence Bey çocukluğuna dön.
Bir dakika, bir dakika. Eski bir hakem. Yıllarını spora vermiş bir adam.
Ya şunda ne var ya? Harika bir şey.
Bir dakika be kardeşim.
Taraftarla bütünleşmiş, yapma Allah aşkına ya.
Bir dakika kardeşim.
Bence
Bu gece programa katılmayacağım.
Ertem'ciğim bu konuda bir hakeme mi ihtiyacımız var?
Hadi.
Evet.
Züğürt Ağa'daki domates sahnelerini koyun.
Ya ayıptır ya. Yoksa onu mu...
Züğürt Ağa Şener Şen.
Bir dakika.
Haydi domates.
Bir dakika durun.
Sakın ha.
Koskoca Beşiktaş
Hocam
Sakın ha.
başkanını ayıp, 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 ayıp.
o da o koskoca ağa. Koskoca hocam. Hocam koskoca ağa.
Çok ayıp, çok ayıp. Yazıklar olsun, yeter ya.
Koskoca ağa. Ertem.
Bravo, bravo. Bravo Ertem.
Abdülkerim abi.
Ertem.
Haklısın.
Çok ayıp. Ne Sinan Engin konuşuyor ne
Haklısın Ertem.
Ertem bir dakika.
ben. Koskoca Abdülkerim Durmaz bile
Haklısın Ertem.
Ertem.
Evet, haklısın.
ayıp diyor ya.
Ertem.
Çok ayıp.
Ne domatesi ne züğürt ağası ya.
Koskoca koskoca ağa gelip domates satmadı mı?
Ya ne domates?
Satar abicim.
Satar. Gurur duymadın mı? Sen Malatya'da çocukluğunda hıyar satmadın mı?
Bir müsaade eder misin?
Patates satmadın mı?
Bir müsaade eder misin? Bir müsaade eder misin arkadaşlar?
Sattın, itiraf et.
Beyler çok ayıp değil mi ya?
Evet, çok ayıp. Bir dakika, bir dakika.
Beşiktaş'ın kulübünün
Bir tarafsız adam olarak konuşmak istiyorum.
başkanı maçtan çıkarken taraftar önünü kesiyor. Arabasından iniyor. Taraftarıyla bir mutluluk, sevinç yaşıyor. Lider olmuş, kazanmış. Üçlü çektiriyor. Bunu pazarcı bilmem neci nelerle. Ya nasıl bir insansınız? Hangi kafada yaşıyorsunuz?
Şimdi
Siz nasıl bir insansınız ya?
böyle bir kafa var
Ya Züğürt
Ya insan.
hiçbir yerde yok.
Ağa.
Ya siz insan.
Şu kafayı var ya, konuştuğu kafayı hiç kimse yaşamıyordur.
Ertem, evet Züğürt Ağa'yı koy.
Sen benim ne demek istediğimi anladın. Şu kafayı hiç kimse
Ertem Züğürt Ağa.
Bak Ertem. İşte Ertem.
yaşamıyordur bak.
Herkes yaşıyor Ertem.
Ya Allah çarpsın bir şey. Hocam sizin pastalar ben daha yemedim. Pastanın içinde bir şey vardı. İkiniz de bitirdiniz.
Ben de yedim ama ya.
Hakikaten siz
<laughs> Ben pastayı
Ben de yedim.
nasıl bir insan?
yedim, bir tuhaf oldum.
Beyler.
Ya siz nasıl bir insansınız ya?
Ben de yedim kardeşim. Sinan Bey.
Hocam özür dile.
Ertem abi kimden?
Hocam özür dile hocam.
Neden?
Demin o pazarcı mazarcı muhabbet ne özür?
Peki.
Beşiktaş Başkanı'ndan özür dile.
Fikret Orman beyefendi sizden özür diliyorum.
Hocam domatesçilerden özür dile.
Sizi az bile demişim.
Bak bir bunu ya sen tahrik etme.
Minibüsten değil at arabasıyla soğan satan adamlar gibi eğiliyorsunuz.
Oo göster soğan.
Tahrik et bak Sinan.
Hocam bir de
Beni tahrik etmeyin.
Tahrik etmeyin Ahmet Hoca'yı ya.
Hocam
o bozuk paralar.
Kötü bir şey demedik kardeşim.
sevgili arkadaşlar
Hocam bozuk para. Hocam bozuk para nerede durur?
Hakaret mi ettik ya?
Bozuk para şangır şangır şurada.
Hayır bak onun
Göster. Göster. Hocam göstersin. He.
canım sıkıldı.
bellerinde lacivert bir şey vardır.
He göster hocam, evet.
Sağ taraf büyük paralı, orta taraf küçük, sol taraf bozuk para.
Hocayı tam göster. He.
Ya bununla bunun ne alaka?
Böyle bal. Ya kötü bir şey, ben şerefli bir
Ya hocam neyle neyi değerlendiriyorsun?
Şerefli bir meslek.
meslekten bahsediyorum ya.
Abi siz nasıl insanlarsınız ya?
Şerefli bir meslek.
Allah Kur'an çarpsın.
Ya kardeşim.
Vallahi sizden korkulur ya.
Güzel şeyler hocam.
Şu var. Fikret Orman'ın yaptığı çok doğal. Mesela ben Barcelona'nın, Real Madrid'in, Bayern Münih'in, Chelsea'nin başkanlarını her maç sonrası Nou Camp'ın arka sokağında o venden çıkıp
Normal ne var bunda ya?
Göster.
Barcelona filan dediğini.
Bağırıyordur adam niye?
Tabii yo, her hafta.
Her hafta değil hocam adam.
Ya her hafta.
Ya
Chelsea'nin bir tane başkanı var. Abramovich Rusça söylüyor. Nazdrovia Chelsea.
hocam.
Bravo!
Nazdrovia Chelsea. Öyle yapıyor. Çok sinirlisin.
Beşiktaş bir halk takımıdır. Başkanı da halkın adamıdır. Beşiktaş'ı halkıyla bütünleşmiştir Beşiktaş'ın başkanı.
Domates!